Rapçi Thanos sen misin? Oh shit.
Lütfen kameraya bakın.
Rapimle insanlığın yarısını yok edeceğim. Bam. Rap Battleground'un ikincisi.
Salak bunlar ya. <laughs> Aptal.
Gerçekten Thanos mu? Abi ben Kiyongs'un büyük hayranınım. Bir sürü konserine gittim. Rica etsem bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Benimle de fotoğraf çektir.
Hey, durun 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 bir saniye, durun durun durun.
Lütfen bir tane, bir tane.
E, Thanos'u daha fazla yormayalım. Grup e, grup fotoğrafı alalım. Ne dersin abi ha?
Hı hı.
Herkes yaklaşsın. Hadi hadi yaklaşın yaklaşın.
Hey, sen de çektirebilirsin. Come on.
Gülümseyin.
Hepimiz çıkıyor muyuz?
Bunu yapmanız yasak.
Sen de ister misin? Come on.
Fotoğrafınızı tek tek çektirmeniz gerekiyor.
Ne olur bir istisna yapamaz mısınız? Telefonumuz da yok. İzin verin çektirelim ne olur.
Mümkün değil.
Çıkışta telefonlarınızı alınca hepinizle bir bir fotoğraf çektireceğim.
Evet, evet, evet. Şimdi geri çekilin.